Hangi ülkenin parlamentosu Avam Kamarası ve Lordlar Kamarası adlı meclislerden oluşmaktadır? A. İspanya, B. İsveç, C. Birleşik Krallık.
Lordlar. Yani böyle lordlar falan deyince benim aklıma direkt C şıkkı Birleşik Krallık geliyor. Ama acaba doğru mu geliyor? Ondan pek emin değilim. Yani İsveç çok bana yakın gelmiyor açıkçası. Ya da şu an hislerim bana öyle hissettiriyor. Hiçbir yerden duymadım belki de. Ama böyle Lord deyince direkt bir İngiltere, Birleşik Krallık falan böyle daha aşina geliyor bana açıkçası. İspanya. İspanya. Yani bunu da tamamlayıp böyle 15 bine çok geçmek istiyorum. Yani risk alsam mı? Risk alma yerinde miyim şu an? Onu da bilemedim.
Risk almak zorundasınız eğer devam edecekseniz. Çünkü jokeriniz yok.
Evet. Çok doğru.
Veya kırmızı butona basacaksınız, 500 lirayla ayrılacaksınız.
Yani sıfır olursa da olsun artık diyeceğim. Buraya gelmek, sizleri tanımak çok güzel. Bence Birleşik Krallık demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Bildiğiniz